Efendim bildiğiniz gibi daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan defalarca Merkez Bankası rezervinin artıda olduğunu söylemişti. Her ne kadar biz ekside olduğunu söylesek de ya da iktisatçılar bu şekilde açıklama yapsa da ya da muhalefet bu şekilde açıklama yapsa da e, Cumhurbaşkanı Erdoğan ya da Hazine ve Maliye Bakanı ya da Merkez Bankası Başkanı daha farklı açıklamalar yapıyordu. Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye beş milyarlı dolarlık dev bir borç geldi. Ee, Suudi Arabistan Hazine Bakanlığı Sözcüsü'nün yaptığı açıklama, e, çarpıcı açıklama ile ilgili Merkez Bankası'ndan bir açıklama gelmedi. Ancak Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkilileri görüş, gelişmeyi doğruladı.
Suudi Arabistan Maliye Bakanlığı Sözcüsü, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile beş milyar dolar mevduat yatırmak için müzakerelerin son aşamada olduğunu açıkladı. Türkiye Merkez Bankası'na beş milyar Amerikan doları tutarında bir mevduat yatırmak için son görüşmeleri yapıyoruz ifadelerini kullandı. Suudi Arabistan'dan gelecek olan beş milyar dolarlık mevduatın nasıl aktarılacağı ve vadesine ilişkin detaylar ise şimdilik bilinmiyor. Geçen hafta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bali'deki G yirmi Liderler Zirvesi kapsamında Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman ile görüşmüştü.